Kripto para piyasasında zor günlerden geçtik. Hatta geçmeye devam ediyoruz. Sec arka arkaya Binance'e, dünyanın en büyük borsası olan Binance'e ve hemen sonrasında bir diğer büyük borsa olan Coinbase'e dava açtı. Bu davaların ardından Bitcoin fiyatında ve kripto para piyasasında çok sert düşüşler gördük. Ancak bunun sonrasında Bitcoin güzel toparladı. Bu FUD'u, büyük FUD'u güzel yediğini söyleyebiliriz. Gerçekten sonrasında güzel bir tepki verdi ve tekrardan aynı seviyelere yaklaştığını söyleyebiliriz Bitcoin için. Bu videomuzdaysa şunu yapacağız. Sizlerle birlikte genel olarak bu süreci başından sonuna hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Sebepleri neler, bundan sonra bizleri neler bekliyor, bunları konuşuyor olacağız. Ve tehlikede olan birkaç farklı altcoin var. Ben şahsen olan yatırımımı çektim. Bir tanesinden örnek vererek de anlatacağım. Sizlerle bu konuyu da hızlı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Şimdi hızlı bir şekilde sürecin en başından başlayacak olursak ilk olarak Coinbase Binance borsasına 13 farklı suçlamayla birlikte dava açtı. 2 gün öncesi 5 Haziran'da saat 18'de bu açıklama geldi arkadaşlar. Bu iddia sunuldu. Sonrasında Binance CEO'sundan vesaire de karşıt açıklamalar geldi. Şimdi bu davanın sürecine ve sebebine bakacak olursak sec ABD Federal Mahkemesi'nde açtığı davada Binance'in diğer ihlallerin yanı sıra ticaret kontrollerini yanlış beyan ettiğini ve kayıtsız menkul kıymet satarak yatırımcı koruma kurallarını çiğnediğini iddia etti. Hani bu kısımda insanların aklına Binance batar mı gibi bir soru belirdi elbette ki. Ancak hani FTX de çok büyük bir borsaydı ancak battı. Binance daha büyük elbette ki. Ancak arada şu şekilde bir fark vardı. FTX kullanıcıların fonunu kullanıyordu. Bu yüzden dolayısıyla kullanıcılarına fon ödemesi yapamadı. Dolayısıyla battı. Binance'de bu şekilde bir durum yok arkadaşlar. Binance'ın parası var, rezerv kanıtı var. Sizler de inceleyebilirsiniz. İçiniz rahat edebilir. Ancak tabii ki hiçbir borsaya kesinlikle tamamen güvenmeyin. Bir borsada paranızı tutmayın. Gerekirse farklı borsalara yayın. Soğuk cüzdan kullanabilirsiniz. Bununla ilgili zaten kanalımızda birçok farklı video mevcut. Özellikle en güvendiğimiz borsaları paylaştığımız bir video mevcut. Onu kartlar kısmına eklemiş olacağım. Oradan da o videoyu izleyerek borsalar hakkında daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında da tüm borsaların komisyon indirimli linki yer alıyor. Oradan da borsalara kolaylıkla üye olabilirsiniz arkadaşlar ve ömür boyu geçerli bir komisyon indirimine de sahip olabilirsiniz. Sonrasında kısa bir süre sonrası Binance'ten bu suçlamalara karşı açıklama geldi ve ABD ve diğer ülkelerdeki düzenleyicilerle işbirliği yapmaya devam edeceklerinin altını çizdiler. Bu sorunu çözmek istediklerini, iştiraklerinde bulunan tüm fonların güvende olduğunu beyan ettiler. Aslında kullanıcılarını rahatlatmak istediler. Aradan çok kısa bir süre geçti. Kısa bir süre sonrasındaysa tekrardan bir haber yankılandı. Bu habere baktığımız zamansa Coinbase'in kayıt dışı olarak hareket ettiğini iddia ederek Coinbase'de dava etti ve bunun hemen arkasındansa şu an aşağıda yer alan kripto paraların menkul kıymet olduğunu iddia etti. Burada gördüğünüz zaten birçoğunuzun da muhtemelen yatırımı olduğu kripto paralar var. Örneğin polygon, birçok insanın yatırımı vardır. En büyük altcoin'lerden bir tanesi Sandbox, Solana, Cardano, ADA, Filecoin gibi birçok farklı kripto para yer alıyor. Bunun dışında Binance'e dava açarken BNB ve BUSD'nin de menkul kıymet olduğunu söylemişlerdi. Gerçekten bunlar çok çok ciddi iddialar ve bu kripto paraları sıkıntıya sokabilirler. Burada aklınızda şu şekilde bir soru belirebilir. Menkul kıymet ne ki diyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Menkul kıymete baktığımız zaman varlığa dayalı menkul kıymet ya da kısa adıyla menkul kıymet olarak geçiyor. Değiş tokuş edilebilir, devredilebilir, finansal değer taşıyan enstrümanlara verilen genel isim olarak geçiyor en basit tanımıyla birlikte. Bu kripto paralarla ilgili gerçekten ciddi iddialar bunlar ve ilerleyen zamanlarda bu kripto paralara sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Yatırımınız varsa dikkatli olmanızı öneririm. Ben açıkçası bir problem yaşamamak adına, bir sürpriz yaşamamak adına bildiğiniz üzere zaten paylaşmıştım sizlerle de kısa bir süre öncesinde Polygon'a yatırım yaptığımı. Hani biraz zaman geçti üzerinden ama yanlış hatırlamıyorsam şurada alım yapmıştım şu zamanlarda. Risk almamak adına ise cebimde tuttuğum Polygonları sattığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Açıkçası biraz daha garantici hareket etmek istedim. Bu kısımda sizlerin de dikkatli olmanızda yarar olacağını düşünüyorum. Diğer yandan piyasada şu şekilde haberler de dolanıyor. Bir yatırım platformu olan, ünlü bir yatırım platformu olan Robinhood'un bu davaların ardından bazı kripto paraları delist için incelemeye aldığı da iddia ediliyor arkadaşlar. Zaten Robinhood bünyesinde 18 tane kripto para yer alıyor ve burada yer alan 3 farklı altcoin'in inceleneceği ve menkul kıymet olarak nitelendirildiği için ilerleyen zamanlarda delist edilebileceği iddia ediliyor. Bu altcoin'ler Solana, Polygon ve Cardano ADA. İlerleyen zamanlarda farklı borsalardan da benzer şekilde delist haberleri gelirse bu kripto paraların fiyatlarında gerçekten çok sert düşüşler görebiliriz. Bu yüzden kesinlikle bu kripto paralarla ilgili dikkatli olmak gerekiyor. Bu gelişmelerin arkasından elbette ki durdurak gelmedi. Farklı farklı gelişmeler de gelmeye devam etti. Örneğin Ripple CEO'su açıklamalarda bulundu. Bildiğiniz üzere uzunca bir süredir Ripple'ın SEC'le olan davası devam ediyor ve kısa bir süre içerisinde sonuçlanacağı iddia ediliyor. Burada baktığımız zaman Ripple CEO'su açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaları hep birlikte inceleyecek olursak şu anda Gary Gensler'in, yani SEC'in başkanının yaptığı açıklamaları inandırıcı bulmadığını ve bu davaları geçen yıl çöken FTX borsasına bağladı. Geçen yıl FTX'in ani çöküşüne engel olamadığı için bu sefer daha temkinli davranmak istediğini belirtti. Ve son olarak da SEC'in ısrarla talep ettiği kripto paraları düzenleme yetkisine sahip olamadığı için belirsizlik ortamında daha agresif hareket ettiğini söyledi şeklinde de açıklamalarda bulundu. SEC'in son yaptığı açıklamalarla birlikte menkul kıymet olarak gördüğü kripto para sayısı ise 61'e yükseldi arkadaşlar. Gerçekten çok ciddi bir sayı. Bu kripto paralarda da yatırımlarınız varsa dikkatli olmanızda yarar var. Son olarak da yine tekrardan önemli bir gelişmeyi paylaşacağım. ABD Hazine Bakanı ise SEC'e destek verdi ve ek kripto para düzenlemeleri talep ettiğini belirtti arkadaşlar. Bu da önemli bir gelişmeydi. Açıkçası borsaların batması gibi bir durum söz konusu olacağını ben tekrardan düşünmüyorum. Bunu belirtmiş olayım ama hani hiçbirisi babamızın oğlu değil. Elbette ki bu tarz şeyler yaşanabilir. Tam anlamıyla güvenmek imkansız. Bu yüzden garantici olmakta da yarar var. Bunu da belirtmiş olalım. Ancak ben çok büyük sorunların olacağını düşünmüyorum. Zaten Bitcoin'de bir süre sonrasında tekrardan tepki vererek eski seviyesine yaklaştı diyebiliriz. Güzel bir tepki verdi bu FUD haberlerin karşısında diyebiliriz arkadaşlar. Aslında genel olarak bu videoluk anlatabileceklerimiz bunlardı. SEC'in paylaşmış olduğu menkul kıymet olarak paylaşmış olduğu kripto paralara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu tekrar tekrar üstüne basarak hatırlatmış olalım. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca gelecek videolarda ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz? Bunları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.